Herkese merhaba arkadaşlar, arkadaşlar sağ olun arkadaşlar. Ve Par 72 map'iniz önceki map gibi. Şansımıza bu geldi. Ben de çekeyim dedim yani. Burada 1.8'deyim. Eğilim değişti yani skin falan değişmedi. 1.7 tekrar eski haline dönüyor. Sen ona koşacağını biliyorum kardeşim. Ben o yüzden ortaya doğru koşacağım. İnşallah bir kılıç. Hadi be. Az önce çok güzel bir kılıç çıkartmıştım başta. İlk açtım chest'i. O adam da orada bir saat chest'i açmakla uğraşırken ben de gidiyorum. Gidiyor buralardan. Oh my god. Keşke bir kılıç çıkartabilseydim. Şu arkamdaki adam kılıçlı, taş kılıçlı hem de. Sıçtık da diyebiliriz. Gelirse tabii sıçarız. Şuradaki chest'i almak istiyorum yani. Hop hop. Tamamdır da bizim bir kılıca ihtiyacımız var. İnşallah şu iki chest'ten birisinde çıkar. Evet. Tekneyle açılmıyor bunlar. Bu arada elmayla aramı düzelttim. Önceki videomda demiş miydim? Bilmiyorum. Galiba demiştim. Hatırlayamıyorum da. Şu anda. Çünkü o videoyu dün atmıştım. Ve bugün arkadaşlar yok. Bugün konusuz video çekeceğim. Power SS almış arkadaşlar. Bir adama ban atacakmış. SS almış. Abi nasıl kaçtın sen? Tamamdır. Kaçamazsın benden. Sen bunu açmıştın. Şuna baktın mı? Aa, bakmamış. Tamamdır. Şimdi şuraya itemlarımı boşaltmak istiyorum. Şu anda ses kayması olmaz inşallah. Of. Şu tekneyi de at. Bir sürü tekne var zaten. Şunları da bir hop birleştir. O iyi olan varsa bunları almasın da. Tamam, gidebiliriz. Şuradaki chest'e. Bungom arkadaşlar yok dediğim gibi. Bunun da karne günümüz arkadaşlar. Ben bunu sabahın kaçında çekiyorum? 7'sinde çekiyorum. Gözlerim falan ağrıyor şu anda. Son haftadır okula gitmediğim için karneyi saat kaçta alacağımızı bilmediğim için okula gittim geldim. Ondaymış galiba. Tam bilmiyorum ben de. Ama ondadır diye tahmin ediyorum.
Çünkü yani okula gibi gittim, tamam mı? Kimse yok. Ben de geri döndüm. Şu tekneyi at abi, bir tane tekne yeter ya. İnşallah siz de bir takdir alırsınız arkadaşlar. İnşallah. Yani diyorum, amin diyorum. Amin amin. Deathmatch'te başlıyor şu power hack galiba, bilmiyorum. Dur ha, çıktı chestplate'te. Dur şey, power hack misin diyeceğim. Hack mısın? Şöyle hack misin diyeceğim. İyi adamsın. Prosun galiba. O. Abi hack ya, hack. Lütfen salsın ya. Hack ya bu hack. Bak. Ha, yaktın. Ne oldu? Ne oldu? Seninki de. Dostum. Of. Ya. Ya amına kodumun çocuğu. Sikerim amını ya. Sonra da Ramazan diye küfür ediyorsun diyor.
Sikerim ben, adam bir ikide bir böyle böyle yapıyor. Sinirim bozdu ya.